Zannediyor musunuz? Yani Yezid Ehl-i Beyt'e çektirirken kendi çekmiyordu. Ne türlü vicdan azabı çektiğini Yezid'in kalbine girip görmek lazım. Bütün Yezidler yaptıkları Yezidliklerin azabını başkalarından daha çok kendileri varsa ölmemişse vicdanlar onda duymuşlardır. Hele bir de böyle arkasından koşturdukları, aman kaybederiz dedikleri dünyaları kaybetme, imkanları kaybetme, iktidarları kaybetme, tahakkümleri kaybetme, tasallutları kaybetme, tagallüpleri kaybetme endişesi onları öyle bir ızdıraptır ki, öyle bir elem çektirir ki sizinkinin kat kat üstündedir inanın. Ben yine buradaki refetü şefkat hissimle diyorum, İnşallah onlar da böyle şeylere maruz kaldıklarından dolayı Allah Yezidleri de, muasır Yezidleri de, haccaçları da, muasır haccaçları da çektikleri bu ızdıraplardan dolayı arındırır, paklar, onları da cenneti firdevse kor. Öbür tarafta böyle bakışlarını sizden kaçıra kaçıra yanınıza sokulmak isterler. Cenab-ı Hak da der, siz bunları hakkınızı helal ettiniz mi? Siz de gayet civan mertçe canınıza kastedenlere bile hakkınızı helal etmeye amade ve teşne bulunan sizler, engin vicdanlı insanlar. Ya Rabbi onun da sözü mü olur? Senin rahmetinin vüsatiyle girsin bunlar da cennete. Eğer senin gayretine dokunacak bir şey yoksa, adaleti sübhaniyeni burada rencide edecek bir şey yoksa, onları da cennetinle, firdevsinle ve cemalinle sevindir demeye kendinize hak.